Merhabalar, bu videomuzda 5. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Milli Eğitim Bakanlığı iki örnek senaryo hazırladı ve biz bu senaryolara göre, yani yazılı senaryolarına göre iki örnek yazılı hazırladık. Şimdi bu videomuzda her iki yazılımızın da çözümünü birlikte yapacağız. İlk olarak birinci senaryoya uygun yazılı örneğimizin çözümünü yapıyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Asurlar hakkında bilgi veriniz demişiz. Başkenti Ninova'dır. Toprakları tarıma elverişli olmadığı için ticaret ve hayvancılıkta ilerlemişlerdir. Böylelikle tarihin ilk en büyük kara kolonisini kurdular. Bunlardan en önemlisi Anadolu'daki Kayseri, Kültepe, Kaniş kolonisidir. Asur pazarlarına da Karun denirdi. Asurlar ticaret yoluyla M.Ö. 2000'de Kültepe tabletleriyle çivi yazısını Anadolu'ya getirerek Anadolu'da tarihi devirleri başlattılar. Şimdi burada bir şey değinmek istiyorum. Tarihi devirler neyle başlar? Tarihi devirler yazının icadıyla başlar. Peki tüm dünyada aynı dönemde mi başlamıştır? İşte hayır. Sümerler yazıyı buluyor ve Sümerler'de tarihi devirler başlıyor. Asurlar Sümerler'den bu yazıyı öğreniyorlar ve ticaret yaparken ticaret yoluyla Anadolu'ya getiriyorlar yazıyı. İşte Anadolu'da da tarihi devirleri Asurlar başlatmış oluyor. Asurlar tarihte ilk kez süvari birlikleri kurdular. Süvari birlikler dediğimiz arkadaşlar atlı birliklerdir. Asurlar yine tarihin ilk kütüphanesini Ninova'da oluşturmuşlardır. Kaya oymacılığında da ileri gitmişlerdir. İstanbul, İzmir ve Ankara'da bulunan tarihi eser ve mekanlara örnek veriniz demişiz. İstanbul'da mesela Süleymaniye Camii, Ayasofya Müzesi, Kız Kulesi ve Topkapı Sarayı sayılabilir. Ankara için Anıtkabir ve Ankara Kalesi diyebiliriz. İzmir için Efes Antik Kenti, Artemis Tapınağı'nı örnek olarak verebiliriz. Üçüncü sorumuz, kültürün özelliklerini yazınız. Bir topluma aittir ve o toplumu diğerlerinden farklı kılar. Toplumu bir araya getirir, birlik ve beraberliklerini sağlar. Tarihseldir, yani geçmişten günümüze süre gelmektedir. Kültürel ögeler zaman içerisinde değişikliğe uğrayabilirler. Ülkeden ülkeye değişebilmektedir. Aynı ülkenin içinde de bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilmektedir. Evet, yayla ve ova kavramlarını açıklayınız demişiz. Yayla, plato, akarsuların etkisiyle derin vadilerle yarılmış yüksek düzlüklere yayla veya plato denir. Platolar genellikle hayvancılık ve tarıma uygun alanlardır. Ovalar ise vadilerde derin yarılmamış düz alanlara denir. Ovalar verimli topraklara sahip alanlardır. Özellikle tarım üretimi için uygun koşullar oluştururlar. Ovalar kıyı ovaları ve iç bölge ovaları olmak üzere ikiye ayrılır.
Evet, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi hakkında bilgi veriniz demişiz. Akdeniz iklimi yaz mevsimi aşırı sıcak ve kurak geçer. Kış mevsimi ise ılıktır ve bol yağışlıdır. Maki denilen kısa boylu bitkiler ağırlıktadır. Karadeniz iklimi için ise ne diyebiliriz? Yaz mevsimi aşırı sıcaklar görülmez. Kışlar ise ılık geçer. Yılın her dönemi yağışlıdır. Doğal bitki örtüsü ormandır. Evet, 6. sorumuza bakıyoruz. Nüfusun yoğunluğunu etkileyen beşeri etkenleri yazınız. Şimdi, sanayi tesislerin yoğunluğu, ekonomik açıdan gelişen şehirler, turizm ve ticaret olanaklarının iyi olduğu bölgelerde nüfus yoğunluğu fazladır. İşte bunlar da beşeri, yani insan eliyle yapılmış etkilerdir diyebiliriz. Şimdi birinci senaryoya uygun yazılı hazırlığımızı tamamladık. Şimdi ikinci senaryoya uygun hazırladığımız yazılı çalışmamızı birlikte yapacağız. Bir önceki sınavımızda Asurlar hakkında bilgi istemiştik. Burada Hititler hakkında bilgi istiyoruz. Arkadaşlar aslında Anadolu uygarlıkları ve Mezopotamya uygarlıklarının hepsiyle ilgili de soru gelebilir. Biz burada Asurları ve Hititleri almışız ama öğretmeniniz mesela Sümerleri de sorabilir. Hititler hakkında bilgi veriniz. Başkenti Hattuşaş Çorum'dur. Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Kraldan sonra en yetkili kişi Tavananna adı verilen kraliçedir. Çivi ve hieroglif resim yazısı kullanılmıştır. Anal denilen tanrıya hesap verdikleri yıllıklar ilk tarih yazıcılığı sayılır. Evet, geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Hititler ile Mısırlar arasında tarihte ilk bilinen yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması imzalanmıştır. O zaman ne diyoruz? Bakın 3 bilgi öğrendik. Sümerler yazıyı buluyor. Asurlar yazıyı Anadolu'ya getiriyor. Hititler ise ilk bilinen yazılı anlaşmayı yapıyor. Tarihi eser, mekan ve nesnelerin ortak özelliklerini yazınız demişiz. İnsanlar tarafından yapılmışlardır. Geçmişte yaşamış insanlar ve uygarlıklar hakkında bilgi verirler. İnsanlığın ortak mirasını oluştururlar. Zarar görmemeleri ve gelecek nesillere aktarılabilmeleri için ülkemizde Kültür ve Turizm Bakanlığı, diğer ülkelerde ise ilgili kuruluşlarca koruma altına alınmışlardır. Ortak miras oluşturmaları nedeniyle halkın ziyaretine açık tutulurlar. Evet, milli bayramlarımızı yazınız demişiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı bizim milli bayramlarımızdır. Açıklamasına bakacak olursak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için ne deriz? 23 Nisan 1920'de açılan Büyük Millet Meclisi ile Türk milleti egemenliği eline almıştır. Yani halkın kendi kendini yönetme yetkisi diyoruz buna. Kendi yöneteceği kişi kendi seçme yetkisidir bu. Atatürk bu önemli günü çocuklara armağan etmiştir.
19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımını ateşlemişti. Atatürk bu önemli günü Cumhuriyetimizin güvencesi olarak gördüğü gençlere armağan etmiştir. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Kurtuluş Savaşı'nın en önemli aşamalarından birisi de 30 Ağustos 1922'deki Başkomutanlık Meydan Savaşı'dır. Bu savaşın zaferle sonuçlanmasının ardından yurdumuz işgalden kurtarılmıştır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ise 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesi ile ulusal egemenliğe dayalı yeni Türk Devleti'nin adı konulmuştur. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. 21 Mart Nevruz Bayramı hakkında bilgi veriniz. Nevruz yani yeni gün Türk kültüründe baharın müjdecisi olarak görülmektedir. 21 Mart tarihine denk gelen bu anlamlı günde kültürümüzü yansıtan çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Evet, Kurban Bayramı hakkında bilgi veriniz demişiz. Ramazan Bayramı hakkında bilgi veriniz şeklinde de gelebilir. Bu dini bayramlarla ilgili soru gelecek. Türk İslam dünyasında olduğu gibi ülkemizde de kutlanan Kurban Bayramı 4 gün sürer. Bayram boyunca kesilen kurbanlar ihtiyaç sahibi olan kişilere dağıtılır. Kurban Bayramı toplumca dayanışma duygusunu artıran önemli bir kültür ögemizdir. Altıncı sorumuza bakalım. Fiziki haritalar hakkında bilgi veriniz. Fiziki haritalarda yüzey şekilleri farklı renklerle gösterilmiştir. Buna göre denizler, göller ve ırmaklar mavi renklerdedir. Buralarda derinlik arttıkça maviliğin koyuluğu da artar. Karalar ise yeşil, sarı ve kahverengi ile gösterilmiştir. Ovalar ve akarsu kenarları yeşil, yaylalar sarı renge boyanmıştır. Yükseklikler ise kahverengi ile gösterilmiştir. Yükseklik arttıkça kahverenginin koyuluğu da artar. Evet, karasal iklim hakkında bilgi veriniz demişiz. Yazlar sıcak ve kurak geçerken kışlar ise soğuk ve kar yağışlıdır. Yağışlar genellikle ilkbaharda ve sonbaharda görülür. Arkadaşlar bakın, Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. Her üçüne de biz değindik. Akdeniz ve Karadeniz iklimine ilk senaryoda, karasal iklime ikinci senaryoda değindik. Ama üçünü de bilmeniz gerekiyor. Evet, nüfusun yoğunluğunu etkileyen doğal etkenleri yazınız. Beşeri etkenlerden bahsetmiştik. Şimdi doğal etkenlere bakıyoruz. Bitki örtüsünün yaşamaya olanak tanıması, toprağın verimli olması, iklimin yaşamaya elverişli olması, yüzey şekillerinin yaşamaya elverişli olması, su kaynaklarına yakınlık nüfusun yoğunluğunu etkileyen doğal etkenlerdir. Evet, yazılı hazırlığımızı burada tamamlıyoruz. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.